7.2 şiddetindeki depremle sarsılan Van'daki depremzedelere bir yardım eli de Amerika'dan uzandı. Ebru TV
Depremzedeler için düzenlediği yardım gecesiyle Amerika'daki hayırseverlere canlı yayında bağış topladı. 3 saatlik canlı yayında depremzedeler için 750 bin dolar tutarında bağış yapıldı.
Türkiye'yi sarsan 7.2 şiddetindeki Van depreminin ardından 7'den 70'e Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından pek çok kişi ve kurum yardım için seferber oldu. ABD'de faaliyet gösteren Ebru TV'de bunlardan biri.
From Friends of Turkey and Turkish Americans as well.
Ebru TV canlı yayında depremzedeler için yardım kampanyası düzenledi. Sunuculuğunu Ebru TV spikerlerinden Logan Crawford ve Diane Beckers'ın yaptığı programda stüdyo konukları telefonları cevaplayarak canlı yayında bağış topladı.
About the situation, this is Logan Crawford down the phone and is picking up her mic to tell us what's happening over there tonight.
I am having a hard time. The phones are ringing off the hook. It's been really nice.
That's good.
We're getting a large amount of people calling from some really nice people.
Amerika'da yaşayan Türklerin kurmuş olduğu kültür merkezleri ve dernekler yardımda adeta yarıştı. ABD'de yaşayan Türk vatandaşları da canlı yayına büyük ilgi gösterdi.
We're getting really good feedback. On Sunday we had the little collection, but then during the week a number of people.
Ayrıca Türkiye dostu Amerikalı milletvekilleri, senatörler, kamu görevlileri ve toplumun önde gelen isimleri telefonla bağlanarak canlı yayında duygu ve düşüncelerini aktardı, bağışta bulundu.
Patients. I mean, there is so much. When you think about the course of your day and they've lost every element of that, this money is so vital.
And not a lot, but I mean, we are a marble import company here in Tampa.
Is Ebru's weekend anchor, and Kyle Schmoyer is a correspondent for Ebru News.
Amerika'daki Türklerin diyalog içinde bulunduğu farklı ülkelerden pek çok topluluk yardıma koştu.
So good to see you.
$1,000.
Bunlardan biri de stüdyoya konuk olarak katılan Bangladeş Gençlik
Thank you very much. How'd you raise that money? That's a lot of money.
Well, we had different parts of Bangladesh American Youth Association help out.
Derneği'ydi. Amerika'da başlayan Bangladeşli gençler kendi aralarında topladıkları paralarla 3000 dolarlık bağışta bulundu.
For example, the SAT class was able to raise $200, and Saima was privileged enough to go to Turkey during the summer, and the parents hearing how she had an amazing experience, they were able to raise $800.
Kampanyaya gösterilen yoğun ilgiden dolayı telefon hatları kilitlendi. Telefonla bağış yapanlara altyazıda isimleriyle teşekkür edildi. 3 saatlik canlı yayında depremzedelere bağışlanmak üzere 750 bin dolar yardım toplandı.
Day-to-day stuff, too, which people don't think about. The mothers who have babies, they need diapers, they need absolutely fantastic.
Farklı milletlerden yüzlerce kişinin de Türkiye için yardıma koşması Anadolu insanının yurt dışında attığı dostluk tohumlarının meyve verdiğini en güzel biçimde gösterdi.
And we know many, many thousands more are needed, but this is a
We will pledge the $65,000 to the victims of
Değerli izleyenler, İngiltere'de ünlü bir jokey örnek bir cezaya çarptırıldı. At yarışı sırasında atın 8 kırbaç.